<laughs> Neydi öyle? Bunun cenebesinde oy kanat da çok güzel gözüküyor.
Kalım savaşı. Isınma zamanı.
Oy sarısı daha güzelmiş bunun. Ah be! Kafa vurdum ama uzak orası. Phantom'ın da eksisi bu işte ya. Kafa vuruyorsun adam ölmüyor. Benim aim gitmiş ya. Bayağıdır da Valorant girmiyorum. <laughs> Hocam ben zaten kötü oynuyorum şu an. Oy kötü oynuyorum dedikten sonra böyle vuruyorum tabii.
Çok geç. Amatör. Eyvallah.
Eyvallah.
Ezip geçiyor.
Eyvallah, görüşürüz.
Çok geç.
Şurada ayak sesi duyuyorum ama.
Öldü.
<laughs> Kelebek sallayışı şöyle normal. Ama sağ tık yapınca bir farklılık geliyor. Sol tık da normal geldi. Hatta Y'ye basınca da normal. Aynı bildiğimiz kelebeklere benziyor. Yeni setin gelmesine son 15 saniye kaldı. Sabırsızlıkla bekliyorum bakalım. Fiyatını da hiç öğrenmedim. İnşallah <laughs> ucuz olur. Yeni setin gelmesine son 2, 1. Tada. Gelmedi hocam. Hocam yeni set hocam.
Hocam eve gideceğiz ya, dur.
Hah, geldi. 6127. Düşündüğümden bir tık tuzlu geldi ya. Neyse alacağız sonuçta. Fark etmiyor. Bir dakika BP çekip geliyorum. Hocam ben izninizle alıyorum seti.
Ne olur artık al ya.
<laughs>
Ay bir tam gaz girelim şu silahları alalım, deneyelim ya.
Olur.
Normal maçta deneyebiliriz de.
Sihirpunk. Uğur var, kart var.
Ya onlar beni ilgilendirmiyor.
Vandal var.
Beni ilgilendirmiyor. Beni ilgilendirmiyor hanımefendi, beni ilgilendirmiyor.
Phantom bıçak var, tamam.
Hoppa.
Hoppa.
Ayıp lan.
Ya aşkım aldım intikamını aşkım.
Hangi rengi açayım?
Aldım aşkım.
Hangi intikam?
Kanka yeşil olabilir.
<laughs> Öldürdüm seni işte.
Yeşil, mavili olan mı?
Ama sen de beni
Ya hangisini istiyorsan onu aç ya.
Ha yeşil.
Şimdi RP'n çok değilse.
Açılır ya, sıkıntı yok. Tam yeşil açtım.
Sağ ol, vay vay.
Vandal'da yeşil açtım. Phantom'da ne açayım?
Ya zaten sadece elektriği ya renklenmiyor ama.
Hayır hayır.
Sonda renk var ya.
Onlara baktık ya birlikte. Direkt set renkleniyor bunda.
Aşkım ben salağım.
Biliyorum da.
Hatırlamıyorum.
Mevcut.
Sıkıntı yok. Ya keşke eski
Aha, burada.
Almayacağız la sana kıyak beleşe gidecek.
Sihirpunk setlerini de öyle değiştirseler ya.
Şimdi Zeynep'in tanıdığının fabrikası varmış.
Cidden ya. Onu yapsalar güzel olurdu.
Hasta ünitesi yapıyormuş. Yana alırız dedi. Ha.
Phantom hangi renk yapayım? Bence sarı yapayım hocam.
Ne var? Sarı var, siyah var. Siyah güzel değil ya. Sarı yapılır.
Sarı yaptım. Bıçak var. Bıçağı ne renk yapayım?
Onda sen bileceğim.
Kanka bıçak hepsi güzel ya.
Bıçağı biz mi kullanacağız?
Siyah kötü ya. Siyah yapmam.
Siyah baya kötü. Bak Fatih'in siyahını sevmiyorum. Bu ondan da kötü. Yani Fatih'in siyahını sevmeyen tek insan da ben olabilirim ama.
<laughs>
Ay ay. Hareketli bir şeyler at bırak çete renk gelsin. Ne olur bana da hareketli bir şeyler atın. Bana da renk gelsin.
Bunda klasik dursun. Sonra değiştiririm bıçağı.
Davet attım gel.
Hocam açalım bir şey oynayalım.
Tam gaz.
Karşılaşma bulundu.
Değil derecesi değil. Ya ben sırf silah denemek için şey yaptım da. Ya aslında derecesi de direkt şey yapabilirim. Bilmiyorum.
Aa, ne bileyim. Tam gaz dedim.
Ya ben Raze alacaktım. Kitledi biri.
Ölme Karabaş.
Savaş nerede?
Ben ne alayım?
Güzeldi.
Peki bıçağı göster.
Aa lan ben bıçağı takmadım. La ben silahlarımı takmadım hocam.
Ya.
Ya.
Ne?
Oğlum.
Ya hocam bozalım bozalım hocam.
Al işte ya. Biz manyak bu çocuk, yemin ederim ki manyak ya.
Hepsini yükseltip herhalde takmadım.
5 saat zaten. 5'ini de alıp gidelim.
Alıp mı gidelim?
<laughs> İnşallah temennimiz o yönde.
Ben de diyorum bıçak niye elimde değil.
Adam böyle bir şey görmedim ya. Ha, silah derece adam takmamış ya.
<laughs>
Şey gibi oldu kanka.
Vallahi ya.
Fate ilk çıktığında böyle tolular falan deniyordu ya bunu.
Ha, aynısı oldu ya. Tolda vardı ya, ajan almamış.
Tolu da Fate'i açmayı unutmuş sıra ondayken.
Kim kimdik lan biz?
Takımları göreyim at.
Tam 3S
3S Eray Damla.
Tamamdır.
Hı. Ben sizi supportluyorum o zaman.
Bir şey diyeceğim.
Sage alıyorum.
Kitlemeyin, kitlemeyin.
Olur mu?
Ben de yeni çar yok arkadaşlar. Biriniz alın bizden biri.
Biz zeki sizsiniz ya.
Açmayı unutmuşum anasını satayım.
Bu kadar zengin olup da unutmam ne zaman olur tahmini ya?
Ne yapıyorsun lan aşkım? Körüm.
Bir
Aa burada.
Lan lan.
Adam 2 kill mi aldı?
Sahte ışınlanma.
Şey Reis duruyor ya.
Bu da buradan.
Kaynana.
Helal.
Lan duymadın da geride kalıysan bir bakar mı?
Nasıl ya?
Hile. Ananı satayım hile.
Şey takmamış mısın?
Aa vandal takmışım.
Ah, at,
Abi çocuk niye böyle ya?
Tek bıçağı takmamışım galiba.
Yemin ederim.
Ben de istiyorum.
Ben de istiyorum.
Yardımcı olun hadi.
Ay, Onu istemeyeyim dur lan.
Bir tane daha iste. Lan Phantom değil.
Sattım.
Bir daha istem hakkım.
Tamam.
Lan mermi izleri aç.
Lan ben neyse.
Bakayım.
Yani. Ya böyle sıkarken dökülecek gibi ya şarjörün yarısı.
Ha.
Oo gelmişler.
Enişte kendini açtı. Hint aksanıyla İngilizce konuşmaya başladı.
Ben hiç duymuyorum değil mi?
Hocam.
Help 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 help.
Aa geliyorum aşkım. Ölme.
B'de düştü.
Düşürme o güzel vandalı.
Düştü ne yapayım?
Ne yapayım?
Geberdi. Hayır oyun sesi kısılmış. Silah sesini de duymadım ya doğru düzgün. Açayım.
Oy.
Değil mi? Silah
Ses çok iyi güzelmiş.
Silah güzel, ben beğendim bu arada.
Lan renklerini de açıp rengini de şey yapmamışım ya, kuşanmamışım.
Bir şey mi dedin? <laughs> Pardon.
Tipi rank vandalla vurdum. Silah çok iyi ya, ben çok beğendim bu arada. Yani ranka bununla girseydik vururdum yani.
Ya sen de aynen.
Aa ben uğurluğu da takmadım.
De.
Bak bak
Ya yeni zamlardan sonra alınacak bir şey değil bence.
Cidden çok zamlanmış ya.
Ver bak.
Oy. Adamlar geldi.
Aşkım koş. Bizimkileri yiyorlar.
İpek ısmarladı de.
Aşkım aşkım aşkım.
Ben oraya baktım.
Yerleştirildi.
Arkana bak, arkana bak. Gelir o.
Başka yok mu?
Bence buradan gelmez.
Arka neresi? Alo.
Sahte
Benim arkam.
Vent'e döndü galiba.
Hele.
Varsa biri var site'da.
Ay.
Aşkım koş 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 koş. Aa, line-up'a gitmiş. Main'de main'de. Git çözsen. Line-up'ı da atamadı ya.
Nerede bu?
Bilmiyorum valla.
Ben görmedim ki.
Bu ne?
Bu yarının son turu.
Ben duydum ben Molly sesini değil mi?
Ben de duydum. Evet.
Şey Phantom takılı
Ne K bilmiyorum ki vallahi
Yok o takılı değilmiş hocam.
Ha.
Ben bunu nasıl taktım onu da anlamadım.
Bilmiyorum. Ne kadar ver? 6175 van ve vandaldı.
127 idi galiba.
Çok ya.
Cidden çok ya. Ben 5000 falan bekliyordum max. Neredeyse tam set fiyatı alıyorlar. 7300.
Ne bileyim yani hani iki silah
Set değil. Set. Bilmiyorum ki ya, bırak. Bakarız.
Ya bunlar B oynuyorlar ya.
Oy hocam One Tap çok güzel gidiyor lan.
Aa,
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Doğru 99.
Ya al işte ya.
Be.
Ya 120 vurdum birime.
Aa!
Ayakta kalan son oyuncu.
Lan.
Çekemedim ya.
Birim low'du ya hocam. Arada kaynadı o.
Şaşırdım orada bir baktım, sağ üstte baktım.
Ölme Karabaş.
Vandal, sadece vandal kaç VP?
1775 galiba.
Ha,
1775'miş.
Yerleştirildi.
Ölme araba.
Kaçla?
Ölme Karabaş. Ne güzel 5-0 bitirip <laughs> seti takacaktım.
Şimdi bıç almayı düşünüyorum. Ben de bıç almayı çok, çok istiyorum ama zor. Gelen zamlardan sonra imkansız gibi bir şey.
Başladıktan sonra şu şeyleri atamıyorum asla.
Ne oluyor hocam? Peş peşe öldüler, ben bir şey yapmadım.
Furki.
Heaven.
Yetişemedim hocam.
Üf, yok ya, ben yokum. İki Heaven, ikisi de Heaven.
Bir düşman
Az daha bomba ölüyordum ha.
City'ye geçmiş herhalde. City'ye geçmiş. City'ye dikkat.
Dun, dun.
Wow, helal. Evet geldi.
Son sayı.
Furki Vandal.
Öteki tarafta moraller kesin yerlerde.
Vandal, vandal, vandal. Bir daha,
Bir yardımcı olun hadi.
bir daha.
Bir yardımcı olun hadi.
Dün gece sevgilim aradı birden. Ayrılalım dedi. Hayır yok senden.
Yok öyle bir şey, insanları yanlış bilgilendirme.
<laughs>
Her şeyi alın.
Hayır.
Üzgünüm sevgilim anlaşamadık. Siyah beyaz aşkı paylaşamadık. İşte böyle bir şey Beşiktaşlılık.
Site'da olsa info verirdi herhalde bu.
Hocam
Herhalde aşkım ne sandın?
burası.
Ya ben
Hocam sesi çok güzel la bunu.
Sprey değil de böyle daha çok.
Sen de Furkiye şey
Aa bir dakika geliyor.
Spike.
Gel gel bunları al.
Yayını kapattın sandım uyumuşum.
Burada.
Bir düşman kaldı.
Allah kahretsin.
Olur öyle şeyler.
Ben gelene kadar bitirdiniz. <laughs>
Saldıranlar kazandı.
Zizi.
GG.
Şu silahları bir takayım hocam.
Hemen bir baş için 4 son harcamam gerek.
Direkt başlatmayın lütfen.
Doktor ol da sen halledersin.
Bekliyoruz bekliyoruz, unutma.
<laughs> Dur.
Ay.
Bir durun başlatmayın. <laughs>
O biraz şeyliğine yaptı gibi geldi bana ama.
Yok yok.
Bıçağı takayım.
Şimdi benim Battle Pass nerede?
Bir dakika.
Bıçağı sarısını takayım mı ya? Çok sevdim.
Bakayım şu renklerine şöyle bir.
Sarı mı yeşil mi? Sarı takayım.
Senin Battle Best 47.
Ya ben yeşili daha çok beğendim şimdi ama yani sen sarıyı beğendiysen sarıyı seç.
aşamada aşkım.
Sarıyı.
Hocam ikisini de açarım ya. Açtım.
Aşkım.
Efendim balım.
47. aşamada.
Furki ile konuşuyordum da pardon. Güzel.
Önemli değil.
Tamam önce sarı yapayım.
Aşkım özele baksana bir ya.
Ha yeşil yapayım.
Bakıyorum bakıyorum.
Tamam hocam her şeyi açtım.
Biriz mi?
Biriz.
Hepimiz biriz.
<laughs> Happy.
Ya. <laughs>
Kardeşiz bu kavga ne diye, yaşamak dururken bu öfke ne diye, dağlar oy oy oy, dağlar oy oy. Kamil kapıyı kapat.
Hadi ya.
Lan şunu Icardi diye okudum ya.
Hande sen kaç yaşındaydın?
Playboy Icardi.
25.
Ben 25 çok yaşındayım.
Hocam ben
25 buçuk.
Nasıl lan mı?
23.
98'liyim ya.
Ha, olsun.
Ama 25 hissetmiyorum aslında, merak etmeyin.
Ha iyi. Tamam o zaman. Sevindim <laughs> falan diyor.
Ay 22
Ben de tam arkadaşlarımı kesecektim.
Ben daha yaşlı hissediyorum ya.
yaşındayım da ben de 22 hissetmiyorum yani.
Ben bir 85 falan.
Ben de ya. Ben de ya.
Daha çok. Yok ben böyle daha küçük ya. Yani 15 falan böyle.
67 falan.
Hayır lan öyle değil.
Evet.
<laughs>
<laughs> 67 ne?
85'in küçüğü hocam yani.
<laughs> Hayır, kendi olduğum yaştan daha yani.
Ha.
Yaşımın getirdiği sorumluluklara sahip yaşta gibi hissetmiyorum genel olarak kendimi. Ya canım o önde olmakla geride olmakla alakalı bir şey değil o. Mükemmeliyetçilik böyle bir şey işte.
Oy kelebek güzel.
Bakayım. Yanına gidip bakacağım şimdi.
Aşkım.
He canım.
Ay dur ben de bakacağım.
Hocam iki elle nasıl alıyor bunu?
Hande diyor ki aynı yerde otursaydık 101'e giderdik diyor. Çift çift diyor.
Kim?
Hande diyor.
Ha nerede?
Penseye
İzmir'de.
Ha.
Bir şey diyeyim mi?
Hocam, Sağ tık yapınca iki elle dolandırıyor.
Çok çirkin.
Bak, sağ tık yapınca basıyor çekiyor böyle. Hani.
Aynen aynen.
Tam ölümcül darbe.
Bayağı güzelmiş.
O penseye benziyor.
Hande siz neredesiniz?
Evet.
İzmir'deyiz.
Hocam.
Ben dedim ki İzmir'de Ruslar çok olduğu için sevgilim oraya taşınmak istiyor zaten dedim.
İzmir'de Ruslar çok mu aşırı? Kafana tüküreyim, ne alaka?
Yan komşusu İzmirliymiş.
Şey Rus.
Ha Rus pardon.
Ya olabilir canım. Benim sistemde de kaç tane Rus var?
Kaç tane?
Ne bileyim saymadım da var yani.
Abo.
Spike kuruldu. Güle güle.
Aa. Buradan geldi.
Bir düşman kaldı.
Öl be adam.
Sarı.
Reload'da yakalandım ya turuncuda. Sarıdaydı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Doğru info var. Ölürsün öyle. Vurdun mu bari?
Vuramadım ya.
Kimse vuramadı mı Jet'e?
Yok.
Aa, o Rus mu bilmem.
Allah kahretsin. <laughs> Adama info verecektim de.
Zehir küreden
Sayamayacağı kadar çok işte ne güzel. Ya Furki.
Zehrini atsana kardeşim.
Allah seni.
Oy güzel vurdu.
Stevie and Brian.
Ama kazanmışız lan.
Hmm.
<laughs>
Birimize bulaşan hepimize bulaşmış demek.
Hocam.
Ruslar Antalya'da yani.
Oy Phantom çok güzel duruyor lan.
Aa at. At. Bana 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 bana.
Bu bana geldi. Ben Phantom istemiyorum.
Ismarlayan var mı?
Ben de Phantom istemiyorum. Al aşkım. Onu sat, onu sat, Vandal iste.
Hayır tekrar isteyemez. Satmasın.
Aa,
Ismarlayan var mı?
Al.
İpe'ye atmayacaksın o
ver.
Vandal isteyebiliyor musun bir daha?
zaman. İpe'ye yazar.
Aa, al aşkım o zaman. Al.
Yo yo al ya.
Furki Furki iste Furki iste
Ha.
Furki istesene.
Furki.
Ismarlayan var mı?
Hocam kalkan ha tamam.
Benim balım silahsız kaldı.
Ya niye? Ben Şerif diktim ya.
Tam diğer round kullanıverir. Bir şey olmaz.
Neyse ben birazdan ölürüm zaten.
Bir şey değil mi? Phantom'ı daha güzel bu arada.
Phantom'ı da mı var?
Ulan az önce Phantom dedik de
Hı hı.
Oo.
Ya dur öleceğim.
Neredesin?
Hop. <laughs> Nasıl bakıyorum?
şey değil mi? Phantom bayağı iyi.
Biri işaretlendi.
Vandal'dan daha çok beğendim ben.
İndir. Şurada.
A'da düşman var.
Hocam.
Oha şey çıktı o balkon. Ah, orası aynen öyle.
Kız söylesene yerini.
Allah
Neresi olduğunu unuttum
Bir düşman kaldı.
Net.
ya.
Net.
Ne nest mest oralar. Ay başım öyle çok ağrıyor ki yemin ederim. <laughs> Çok kötüyüm.
Fırki o.
Furki ağır sattı bu arada. Bence de Furki sattı.
Nerede hocam? Bir dakika geliyorum ben.
Öldü öldü.
Ha? Dolandırıldım mı?
Aman yok bir şey Furki boş ver.
Parası olmayan fakirlere atarım. Fırki al kaç.
Çektim çektim.
Afiyet olsun.
Oy.
Ne oluyor? Fırladı. Bugün fırladı.
Yani.
Kaç VP var acaba ya?
Lan geri gitti bir şey.
İçeride.
Lan ya sağ yakın.
Spike'ımız düştü. Spike A'da düştü.
Helal.
Yum gözünü.
Lan adam arkaya gitmiş.
Bir düşman kaldı.
Onu bilmiyorum.
Here we go. Oğlum kendimi sattım.
<laughs>
Olarak merak ettim.
Ejder.
Sonra salaklığımıza yanmayalım.
Ya.
Ejder aşkım ejder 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 ejder.
Fırki'yi Phantom versene.
Ya yine mi yere attın?
Neredesin?
Ay yok. Aşkım adam alacak diye attım ya.
Ya. Ne oluyor? Ne oluyor? Furki iste.
Ismarlayan var mı?
<laughs> Onu da atma satayım yere.
Armor alsana. Armor, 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 Mehmet.
Tamam bir şey olmaz, gel. Gel ulti atıyorum oyun arkasında.
Var mı adam?
Burada. Burada iki tane ikisi de ikisi de
Benden başka yok. Koş. Bıç bıç ya. Ya bıç ya.
Yakalandı.
Ya, ya bıç ya.
<laughs> Ama gidecektik, geç kaldı.
Ha.
Ya bu kank. Ha kank burada.
Bekle.
Yukarıda.
Bir düşman kaldı. Be abi.
Mermim bitti.
Arka dikkat.
Ah be.
O adamın öldüğü
Of be.
3 tane
yerden benim line-up'ım vardı biliyor musun?
Taraf değiştiriliyor.
Viper'la. Ulti açıp oraya
O.
Son sayı.
tutuyordum.
Furki adama 4 tane ayak vurmuş kanka. 57 gitmiş.
Vallahi ben 6 vücut vurmuş.
Duvardan. Oha. Adam 10 tane mermi yemiş Phantom mermisi. Ne Phantom mıydı Vandal mıydı?
<laughs> Vandaldı benimki.
Ha. Sen kaç vurmuşsun? 5 vücut. 6 vücut.
102, 102 vurmuş.
Aa, bana ghost atar mısın?
Klasikler, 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 klasikler.
Efendim aşkım.
Ismarlayan var mı?
Gerçekten.
Ben buradan gidiyorum.
Bekle.
Hadi hadi hadi.
Gel direkt oynayalım şuradan gel.
Karşıdırlar.
Bekle şey atayım.
Oy şu çeviriş çok güzel ya.
Kaçta bekle. Kaçta bekle.
Seni bulacağım.
Var.
Biri işaretlendi.
Oh.
B mi hepsi?
Bir tane gördük
Hayır aa.
Bir kişi gördüm sadece.
kanka.
Ha kuruyor kanka, şu kuruyor. Jet geçti.
Lan ölsene.
Furki.
60 vurdum ben onun.
Oy.
İkisi de
İkisi de main'deydi. Ay şey side'daydı.
Bir düşman kaldı.
Helal. Bir de ele al utanma. Lan.
Helal.
Helal sana. Koş koş. Salaklar ya.
Main'de şerif var, onu alsana ya.
Bitti ki.
Aa, sal o zaman eli.
Çöz çöz. Çöz çöz.
Çöz. Yayıncı çözdü.
Bye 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 bye. Ben yoruldum hayat gelme üstüme.
Hocam,
Diz çökmü. Yayın kapalı jeneriği yapıyorum ya, sussana.
Ha tamam.
Dın dırın dırırırırırırı. Bye.
Bıçağı çok iyi ya. Oy. Bence kartı güzel ya. Silahları da beğendim ben. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.